Düzce Halk Eğitim Merkezi bünyesinde bilgisayardan yabancı dile, müzik aletlerinden el sanatlarına kadar birçok farklı branşta eğitimler verildi. Talebe göre açılan kurslarda otuz iki bin kursiyer eğitimlerini tamamlayarak sertifikalarını aldı. Halk Eğitim Merkezi Müdürü Hüseyin Can, iki bin yirmi iki yılının dolu dolu geçtiğini ifade ederek şöyle konuştu.
Çiçek çizeceğim. Daha doğrusu. O resmim hareketlenecek. Acaba nasıl olacak? Fırçayla su alacağım. Resmimin etrafı. Fırçayla su alacağım. Resmimin etrafı. Bakın arkadaşlar,
Normalde bu balıktan da Kalkacak ve yüzecek.
Evet.
Çok güzel. Bugün deney sınavı oldu.
Şu şekilde tahta kalemiyle yaptım. Bakın arkadaşlar.
Evet.
iki bin yirmi iki yılı çok dolu geçti.
Evet.
Tabii bizim Düzce merkezdeki bütün mahallelerde kurslarımız var.
Kursiyerlerimiz en başta geldikleri kursun yeteneklerini ve becerilerini öğrenmek, öğrenmekle beraber asıl burası onlar için e, kurstan öte bir terapi merkezi gibi mutlu oluyorlar.
Ayrıca şimdi köylerde, köy yaşam merkezlerinde de halk eğitim kurslarını, özellikle dikiş nakış kursları başta olmak üzere kurslarını açmaya başladık.
O zaten en baştaki en büyük kazancı, o yetiyor onlara. Tabii bizim Düzce merkezdeki bütün mahallelerde kurslarımız var. Ayrıca şimdi köylerde, köy yaşam merkezlerinde de halk eğitim kurslarını, özellikle dikiş nakış kursları başta olmak üzere kurslarını açmaya başladık.
Yine aynı şekilde.